Merhaba sevgili 4. sınıf öğrencileri. Bu dersimde sizlere kesirleri sıralama konusunu anlatacağım. Alıştırmalar yapacağım videomda ve yazılı ve sınavlarda karşınıza çıkabilecek çeşitli sorular sizlere çözeceğim, anlatacağım ve hemen ilk şeklimize bakarak dersimize başlayalım. Bakın ben burada 3 tane şekil çizdim ve bunları ilk önce kesir olarak göstereceğim. Daha sonra kim büyük kim küçük bunları ifade edeceğiz. İlk önce ilk şeklime baktığımda bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'e ayrılmış. Hemen yazıyorum 8'e ayrılmış ve 3 tanesi boyanmış. Yani 8'de 3 oldu. Diğer kesir de aynı şekilde 8'e ayrılmış ve bu kez 2, 4, 6 tanesi boyanmış. Diğeri de aynı şekilde 8'e ayrılmış ve 2 tanesi boyanmış. Şimdi buradan zaten resimden hangisinin çok hangisinin az olduğunu anlayabiliyorsunuz. Hangisi büyük? Tabii ki 8'de 6 kesri en büyük. O zaman bunu en başa yazıyorum. Peki 8'de 6'dan sonra biraz küçük olan kim var? Ben büyüklük işaretinde yapayım. 3 tane boyanan diğerinden daha çok değil mi? O zaman 8'de 3 kesrini ikinci sıraya koymam gerekiyor. Ve en küçük olarak ise 8'de 2 kesrini koymam gerekiyor. Şimdi böyle resimler olduğunda bunu sıralamak ve ayırt etmek gerçekten kolay. Ama resimler olmasaydı, yani şöyle olsaydı, sadece elimizde kesirler olsaydı nereden bilecektik öğretmenim derseniz şöyle bakın 8'de 6, 8'de 3 ve 8'de 2. Bunların neresi benziyor birbirine? Bakın paydaları benziyor değil mi? Paydaları hepsinin 8. Yukarıdaki sayılardan paydalar aynı olduğunda yukarıdaki sayılardan çok olanı seçtiğimiz zaman en büyük kesri bulmuş oluyoruz. Şöyle bir örnek de sizlere söylemek istiyorum. Mesela burada 3 tane pasta olduğunu düşünün. İşte Ali pastasını 8'e kesmiş ve 3 parça yemiş. İşte Hasan yine pastasını 8'e kesmiş. O da aynı büyüklükte pastayı 8'e kesmiş ama Hasan 6 tane yemiş. Ömer o da pastasını 8'e kesmiş ama Ömer 2 parça yemiş. Doğal olarak kim daha çok yemiş oluyor? Yani Hasan, ortadaki kişi daha çok yemiş oluyor. Çünkü o 6 parça yedi. Biraz daha az yiyen en baştaki Ali oluyor. En sondaki Ömer ise en az yediği için bu şekilde en küçük kesir onun oluyor. Demek ki buradan şu sonuca varıyoruz. Paydaları eşit olan kesirlerden pay kısmı çok olan kesir büyüktür. Yan taraftaki şekilde ise durum biraz farklı. Nasıl? Göstereyim. Şimdi bakın ilk pastayı ilk çocuk kaça kesmiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'a kesmiş. Yazdım. Kaç parça yemiş? 2 tane yemiş. Diğer çocuk ne yapmış? Pastasını 2, 4, 6'ya kesmiş. O da 2 tane yemiş.
En sondaki çocuk pastasını 4'e kesmiş. O da 2 tane yemiş. Bakın şimdi bunların kesirlerini şöyle yan yana yazdığımızda 2 bölü 9, 2 bölü 6 ve 2 bölü 4. Bakın burada ortak olan neyi görüyoruz? Bu sefer aşağıdaki sayılar farklı. Yani paydalar aynı değil ama yukarıdaki pay kısımları aynı. Yani bu çocuk da 2 tane yemiş, bu da 2 tane yemiş, bu da 2 tane yemiş. Şimdi kiminki çok? Bunu da şuradan anlıyoruz. Zaten resimden de sizler fark ettiniz. 4'te 2 olan kesir daha çok yemiş oluyor. Neden böyle oluyor? Şöyle, Ali'nin pastası minik minik kesilmiş. Ali pastasını 9'a ayırmış. Parçalarını küçücük küçücük yapmış. O yüzden iki parça yediğinde az yemiş oluyor. Ortadaki Hasan pastasını 6'ya kesmiş. O da iki parça yemiş ama Ali'den biraz fazla yemiş oluyor. Fakat en sondaki Ömer pastasını 4'e kesmiş. Parçaları kocaman kocaman. O da iki parça yiyor ama herkesten daha fazla pasta yemiş oluyor. Çünkü onun parçaları büyük olduğu için. O zaman şöyle sıralıyoruz. 2 bölü 4 yani 4'te 2 kesri en büyük. 2 bölü 6, 6'da 2 kesri biraz daha küçük. En küçük olan ise 9'da 2 kesri oluyor. Şimdi burada öğrenciler şöyle yanılıyorlar. Bazen bakıyorlar kesirlere. Burada 9 rakamını görünce sanki bu kesrin en büyük kesir olduğunu zannediyorlar. Halbuki durum tam tersi. Bu kesir en küçük kesir bunların arasında. O zaman buradan şu kurala ulaşıyoruz. Pay kısımları eşit olan, yani üstteki sayılar eşit olan kesirlerden eğer en büyük olanı seçmek istiyorsak paydası az olanı seçmemiz gerekiyor. Pay kısımları aynıysa paydası az olan kesir diğerlerinden büyüktür diyoruz. Bakın bunun tam tersi değil mi? Bir daha tekrar etmek istiyorum iyice sizlere anlatmak için. Paydalar eşit olduğunda ben büyük kesri istiyorsam, daha çok pasta yemek istiyorsam paydalar eşit olduğunda yukarıdaki sayılardan çok olanı seçmem gerekiyor. Yani şunu seçmem gerekiyor. Şurada size göstereyim. Peki pay kısımları aynıysa o zaman paydası az olanı seçeceğim. Yani şunu seçeceğim. En çok pastayı yemek istiyorsam, en büyük olanı yemek istiyorsam. Tam sayılı kesirlerden durum nasıl oluyor? Tam sayılı kesirlerin kimin büyük, kimin küçük olduğunu karşılaştırırken ilk önce tam kısımlara bakıyoruz. Eğer tam kısımlara göre karar verebiliyorsak veriyoruz. Eğer tam kısımlar aynı ise, eşit ise yandaki basit kesir kısmına bakacağız. Nasıl? Şöyle göstereyim. Bakın 3 tam 9'da 1 kesri ile 2 tam 15'te 9 kesrini karşılaştırmak istediğimizde ne yapıyoruz? İlk önce tam kısımlar, yani 3 ve 2'ye bakıyorum. Zaten 3 ve 2 arasında kimin büyük olduğunu hemen anlıyorum. Yan tarafa bakmaya hiç gerek kalmadı. 3 sayısı 2'den büyük olduğu için o zaman ne yapıyorum? İşaretimi hemen bu şekilde koyuyorum. Peki şuna bakalım.
5 tam 5 tam. Değil mi? İkisinde tam sayıları aynı. Tam kısımlara göre kimin büyük olduğunu ayırt edemedim. O zaman ne yapıyorum? Yan tarafa bakıyorum. Yan tarafa baktım. 3, 3. Pay kısımları eşit. Pay kısımları aynı olduğunda büyük olanı bulmak istediğimde ne yapıyordum? Paydası az olanı seçiyordum. O zaman bu kesir büyük, bu kesir küçük oluyor. Yani işaretim böyle olacak. 5 tam 10'da 3 kesri küçüktür. 5 tam 7'de 3 kesrinden diyeceğim. Şuna bakalım. 4 tam 4 tam. Yine tam kısımlar aynı. Yan taraflara baktım. Paydalar aynı bu kez. Paydalar 7 ve 7. O zaman paydalar aynı olduğunda üstteki sayılardan çok olanı seçersem büyük olanı bulurum. Yani bu büyük demektir. Ve bu şekilde işaretimi koyuyorum. Şuna bakın. 1 tam 99 bölü 100, 2 tam 1 bölü 2. Burada 100 ve 99'u görünce insan sanki aa burası büyükmüş gibi hissediyor ama değil tabii ki, değil mi? Neden? Çünkü tam kısımlara baktık. 1 ve 2 var. Bunda 1 tam, bunda 2 tam. O zaman bu 2 tam olduğu için zaten tam kısımlara göre en baştan kimin büyük olduğu belli oluyor. Yani 1 tam %99 küçük, 2 tam 2'de 1 daha büyük. Şunu da yapalım. Burada şunu göstermek istedim size. Burada bir tam sayılı kesir var, bir de basit kesir var bakın. 62'de 50. Bu bir basit kesir değil mi? Burası tam sayılı kesir. Şimdi bir tam sayılı kesirle bir basit kesir arasında kim büyük kim küçük diye şöyle düşünecek olursak tam sayılı kesirler her zaman basit kesirlerden büyüktür sevgili öğrenciler. Çünkü basit kesirlerde henüz bir pasta bitmemiştir. Bir pastanın hepsi boyanmamıştır. İşte yenmemiştir diyelim. Veya bir bütünün bütün şeklin her yeri boyanmamıştır. O yüzden bir bütünü geçmemiştir basit kesir. Peki bileşik kesirlerde durum nasıl öğretmenim derseniz aynı. Az önceki kuralımız geçerli. Bileşik kesirde bakın 7'de 15 ve 7'de 12 kesirlerini karşılaştırırken bakıyorum paydalar aynı. Paydalar aynıysa üstteki sayılardan çok olanı seçeceğim büyük olanı bulmak için. Yani 7'de 15 kesri büyük oluyor. Bakın burada da iki tane bileşik kesir var. 18 bölü 4 ve 18 bölü 10. Pay kısımları aynı olduğunda paydadan az olanı seçtiğimde büyük olanı buluyorum. O zaman 18 bölü 4 büyüktür 18 bölü 10'dan diyeceğiz. Yani buradaki az önce öğrendiğimiz kural bileşik kesirlerde de geçerli oluyor. Peki birim kesirlerde durum ne öğretmenim derseniz birim kesirler de çok kolay. Birim kesirleri karşılaştırırken pay kısımları zaten aynı. Yani birim kesir demek pay kısmı 1 demek zaten. Pay kısımları aynı, yani 1 olduğu için paydası az olanın daha büyük olduğunu hemen anlıyoruz. Yani bakın 1 bölü 8, 1 bölü 5. Bunlar arasında kim büyük oluyor? Tabii ki 1 bölü 5 büyük oluyor. Çünkü bakın pay kısımları aynı olduğunda paydadan az olanı seçiyoruz. Yani işaretimizi böyle yapıyoruz. Burası küçük, burası büyük. 1 bölü 4, 1 bölü 2. Evet, bu daha büyük. O zaman işaretim böyle. Şunları sıralayalım isterseniz. 3 tane kesir. Üçü de birim kesir. Kim büyük?
1 bölü 8 büyük. 1 bölü 8 büyüktür yazalım. 1 bölü 15'i ikinci sıraya koyacağım ve en küçük olarak 1 bölü 99'u yazacağım. Bunları da biraz değişik olsun. Küçükten büyüğe doğru sıralayalım bu kez. Şu kesirler arasında kim daha küçük? Tabii ki 1 bölü 20 daha küçük. Bir daha söylemek istiyorum. Neden bu küçük? Çünkü bu da bir tane yemiş, bu da bir parça, bu da bir parça. Ama bu pastasını 20'ye kesmiş. Bunun parçaları minicik minicik. Bu 2'ye kesmiş. Kocaman parçalar olmuş. Neyse. 1 bölü 20 en küçük. İşaretimi ona göre yapıyorum bu kez. Dedim ya farklı bir şey yapalım. Küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Sonra ikinci 1 bölü 5 ve en büyük 1 bölü 2 oluyor tabii ki. Aşağıda verilen kesirleri büyükten küçüğe sıralayalım diye bir alıştırmam var. Şöyle yapacağız. Bakacağız bakalım neresi aynı. Bakın burada paydalar aynı. Paydalar aynı olduğunda üsttekilerden çok olanı seçiyordum. Yani burada 7 bölü 10 kesri en büyük. İkinci sıraya 4 bölü 10'u koymam gerekiyor. Üçüncü sıraya en küçük olarak 3 bölü 10 yazmalıyım. Buraya bakalım. Yine paydalar aynı. Yine üstten çok olanı seçiyorum. Yani 9'da 8 veya 8 bölü 9 diye okuduğumuz kesir en büyük. İkinci sıraya 7 bölü 9. Üçüncü sıraya da 2 bölü 9'u koyuyorum. Buradaki kesirlere baktığımda bu kez pay kısımlarının aynı olduğunu görüyorum. Paylar aynı olduğunda alttaki sayılardan az olanı seçiyordum büyük olanı bulmak için. O zaman 3 bölü 4 büyüktür 3 bölü 5'ten, 3 bölü 5 de büyüktür 3 bölü 45'ten. Yani 3 bölü 45 kesri en küçüktür. Buraya baktığımda yine pay kısımlar aynı. Paydalardan az olanı seçiyorum. Yani 5 bölü 6 en büyük. İkinci sıraya 5 bölü 15. Üçüncü sıraya da 5 bölü 25 kesrini koyuyorum. En altta da tam sayılı kesirlerim var. 2 tam, 2 tam, 2 tam. Tam kısımlara göre kimin büyük olduğunu anlayamadım, değil mi? Hepsi eşit. O zaman yandaki taraflara bakıyorum şimdi. 8'de 1, 8'de 7, 8'de 3. Bakıyorum paydalar aynı. O zaman üstten çok olanı seçiyorum. Yani 2 tam, 8'de 7 kesri en büyük. İkinci sıraya 2 tam, 8'de 3 kesrini koyuyorum. En küçük olarak da 2 tam 8'de 1 kesrini sıralamış oluyorum. İkinci soru 9'da A ya da şöyle söyleyelim, A bölü 9 küçüktür 10 bölü 9. Buradaki verilen eşitsizliğe göre A yerine gelebilecek sayıların toplamı kaçtır diyor. Şimdi burada paydalar aynı, bakın dikkat ettiyseniz. Ve 9'da 10 kesrinden küçük olanlar buraya gelebilir. Yani o zaman ben buraya A harfinin yerine 10 yazamam tabii ki. Aynısı oluyor. 11 de yazamam. Çünkü paydalar aynı olduğunda bu 10'dan küçük sayılar gelmesi lazım buraya. Yani A harfinin yerine 9'u getirebilirim. 8'i koyabilirim. 7'yi koyabilirim. 6, Şöyle güzel yazayım. 5, 4, 3, 2 ve 1'i koyabilirim. Ve bunların toplamı diyordu. Hadi toplayalım bakalım. 9, 8, 17, 24, 30, 35, 39, 42, 44, 45. Cevabımız 45 oldu. Üçüncü soru. B bölü 12 büyüktür 7 bölü 12 karşılaştırmasına göre B yerine yazılabilecek en küçük sayı kaçtır? Şimdi B'nin yerine kimler gelebilir? Bakıyorum paydalar aynı. O zaman 7'den daha büyük sayılar gelmesi lazım. Burasının büyük olması için. Yani buraya kimler gelebilir? B'nin yerine 8 gelebilir, 9 gelebilir, 10 gelebilir, 11 gelebilir. Bunlar böyle sonsuza kadar bütün, yani bu 8'den sonraki bütün doğal sayılar buraya konabilir. Buraya gelebilecek sayıların en küçüğü kimdir diyor. En küçüğü kim oluyor tabii ki? 8 oluyor. O zaman cevabımız B şıkkı olacak. Son olarak dördüncü sorumuz. Burada iki tane ifade var. Bu ifadelere göre E yerine gelebilecek en küçük sayı ile F yerine gelebilecek en büyük sayıların toplamı kaçtır? Şimdi E'nin yerine kimler gelebiliyor? Bakın burası büyük olduğuna göre 12'den daha fazla, yani paydalar aynı tabii pay kısımlarına göre 12'den büyük olan sayılar gelebiliyor. Kimler gelebiliyor? 13, 14, 15, 16 böyle sonsuza kadar bütün sayılar gelebiliyor. E yerine gelebilecek bu sayıların en küçüğü kim oluyor? Tabii ki 13 oluyor. Peki F'ye bakalım. Bu taraf küçükmüş. O zaman 20 bölü 18'den küçük olanlar gelebiliyor buraya. Yani 20'de 17 olabilir, 16 olabilir, 15, 14, 13 ve daha küçükler. Buraya gelebilecek sayıların peki bu küçük sayıların, yani 18'den küçük sayıların en büyüğü kim oluyor? Tabii ki 17 oluyor. O zaman bulduğumuza göre ne yapıyoruz? Bunların toplamı diyordu. 17 ile 13'ü toplarız ve sorumuzun cevabını yapmış oluruz. 30 oldu. Bu şekilde son soruyu da yapmış oldum. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Hoşça kalın.